Bu mu acaba?
Bakalım ikisini birden.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bunu bir koyayım. <gasps> Enderman çıktı, Enderman.
Evet. Ana!
Bu Enderman mi çıktı ne ya?
Ama kovalıyorlar. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizin için Alvina ile Minecraft'ın devamını getireceğiz dedik ve devamını getiriyoruz.
Ay, özür dilerim baba. Özür, özür dilerim baba.
Evet Alvina, ne oynayacağız bugün?
Minecraft, Lego Minecraft.
Evet, Minecraft, Lego Minecraft oynayacakmışız.
Yanlış söyledim. Lego Minecraft. Baba özür dilerim.
Yok, bir tane bir şey olmaz.
Bunu, özür dilerim bunu öyle çarptığım için.
Bir şey olmaz, bir tane. Tamam, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, geçen sefer Alvina güzel bize bir tane e, Redstone'dan ev yapmıştı ve orada oyunumuzu bırakmıştık. Bu sefer sizin için devamını çekelim dedik ve başlıyoruz.
Evet. Hoppala cuppala.
Evet.
Önce yerleri düzelt.
Robotlarımız var orada.
Önce yerleri düzeltmek lazım. Buraya.
Yerler düzgün zaten bence.
Ama dur.
Hayır.
Bunların iksir içebiliyoruz. Bak iksir içtim.
Hayır, o ne, o kırmızılar da ne, dinozorlar, yaratıklar.
Onlar bizim korumamız
Burada canavarlar var mı?
vardı. Ama dur. Şuraya bir şunu koyayım. Kır, kır. Deneyelim. Hop. Hoppala bunu da kıralım. Parti mi yaptım ben sanki?
Bilmiyorum vallahi, bayağı bir karıştırdı oraları. İyi, robotlarımız var. Şimdi burada değişik şeyler yapalım Alvina. Kırmayı falan bırak da hani neler üretebiliriz, neler yapabiliriz. Ben de bilmiyorum bu oyunu. Akşam olacak mı?
Ne? Akşam olur buna.
Bir dakika bana verir misin? Ben de bir bakmak istiyorum.
Bak.
Burada neler yapabiliriz yani. Tamam.
Bak burada
Dur, ben şey yapamaz mıyız ya? Sonic falanları.
Sonic yok bunda.
Ee, keşke olsaydı ya. Çok seviyorum.
Ama tek bazılarında Sonic Monic.
Vardı, yumurta vardı ya. Yumurtalar nerede?
O bembeyaz yumurtalar burada kılıç setinde.
Ha. Ha, ha. Bir dakika ben bakayım.
Kılıç set.
Bir dakika lütfen. Dur, burada Sonic'le ilgili bir şey var mıydı? Şu yumurtalarda ne var? Bir merak ediyorum. Hmm, nasıl?
Çıkar. Çık.
Ay.
Öyle oraya değil böyle.
Ha, ana.
Oy.
Vay. <laughs> Hey dostlar.
Allah'ım ne yaptınız siz?
Bizi koruyacağız derken bizim adamlarımızı.
Ya koruyor bunlar.
E, eve.
Allah'ım siz ne biçim korumasınız?
Tamam bir dakika ben. Ay bilmiyorum
Lan bunlar ne biçim koruma oğlum?
Dur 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 dur.
Bir de dur, bunlardan çok koyalım.
Dur, dur.
Çok çok çok. Çok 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 çok.
Ee, çok koydun da savaşıyorlar öyle bir adamlar koymuyor. Yani seni koyuyorlar. Bir dakika şuraları doldurayım.
Allah. Havuz yapmak ne dersin?
Ya havuz yapalım da.
Hayır.
Ay Alvina bir saniye, yine aynı şeyi yapıyorsun hayatım ya. Yine hep elimden alıyorsun.
Hadi.
Şuraları doldurmak istiyorum. Düşüyoruz. Ana robotçum pardon.
Özür dileriz robotçuk.
Evet. Robot bizim robotumuz.
Ya,
Bizim özür dilememize gerek yok ki.
ya babacım ya bunlar ne biçim ya? Bir de store'dan da.
Abi onlar ne?
Oy. Bunlar, bunları al, bunları al çabuk.
Nasıl alacağım ha?
Bunları gidelim. Gidip bunlar buramıza geliyor. Bakın. Hoppala.
Ay bunlar alevli.
Allah.
Başka neler üretebiliriz? Ne yapmak, ne yapabiliriz? Ay robotlar koymuyor
Ya ne biçim bir şey ya?
ki. Senin robotların Alvina. Hiç şey yapma. Dur bir saniye.
Aa.
Bakalım ya bu yumurta.
Siyah iskelet olmaz be.
Bu mu acaba?
Bakalım ikisini birden.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bunu bir koy. <gasps> Enderman çıktı, Enderman.
Oo. Ana!
<gasps> Bu Enderman mı çıktı ne ya?
Ama kovalıyorlar.
Havuz yapak bir tane.
Aa, havuz yapalım da.
Havuz yapak bir tane. Bak şurada gemi var mesela.
Ana!
Bak şurada
Gemimiz var. Suya girdik.
şurada mesela bir hoppa, gemi var.
Gemi. Tamam.
Gemiye bindik.
Tamam.
Gidiyor. Şu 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 suya gidiyor.
Hı. Şu yerlere de bir şeyler gördüm.
Gidiyor. Onlar ahtapot.
Ana, ahtapot. Ya lütfen bana ver biraz ben oynayayım ya.
Ahtapot.
Akşam oluyor.
Akşam oluyor. Gidip uyumayayım.
Evimize gidelim bence.
Ay.
Düşmanlar saldırır mı akşam?
Akşam sabahı
Ha?
gidelim.
Eve gidelim. Işıkları yakmışız. Oo, eve bak ya. Evimize gidelim.
Evet. Bu. Bu.
E, kapımız. Hı.
Kapımız burada.
Evet biz geldik. Evim evim güzel evim. Alvina'nın evine geldik en sonunda.
Elmastan bu arada.
Evet. Yatalım biraz.
Ah, dur ben şu yatağa yatayım. Yukarıda mı yatayım? Bak. Yatıyoruz.
Sabah oldu mu acaba?
Buraya basınca kalkıyor. Kalktı.
Tamam bir çatıya çık.
Sabah oldu.
Aç sabah oldu. Çok çabuk oldu.
Çabuk çabuk.
Bir dakika bana ver ben yapayım ya bir şeyler.
Dur dur. Şu, şuraya yapalım. Şuraya bir yapalım.
Tamam hadi havuz yapıyoruz.
Şuraya bir havuz yapalım.
Vallahi Alvina evin temelini çökertmedi. Tamam.
Evet. Dur, burayı yapmayalım bence.
Anam çok derin oldu.
Korkarım ben.
Neredeyse madenlere yetişti. Tamam hadi bir yerlere yapayım.
Asla kırılmaz. Sahte küpleri koyarsan kırılır.
Robot da, aa, gemimiz de yukarıya çıkmış botumuz.
Gel bakalım. Sizi kırmamız lazım.
Tamam, buraya yapalım.
Tamam da buraya havuz yapacağız.
Tamam, yap aşkım.
İşte havuz havuz demek.
E, suyu nereden getireceğiz? Nasıl getireceğiz?
İşte lik. Buradan şöyle şuraya. Dur.
Ha, zaten su geldi ki. Su, su değil mi?
Dur, dur Allah. Ee, Allah.
Düştük mü?
Hoppala.
Ha, Alvina'dan.
Lan.
Minecraft oynamak böyle bir şey.
Kızız biz. Bu arada. Elza görüyor musun? Elza ile Anna.
Evet. Tamam. Şimdi oyuna dönelim. Şu havuzu yapalım artık Alvina. Daha ne kadar kazacaksın?
Bu kadar değil, bu kadar değil.
Yeter. Yetmez mi? Orada bir merdiven.
Bu kadar yetmez, bu kadar yetmez.
Ay Alvina sonsuzluk havuzu mu yapıyor? Ne yapıyor yani? Bu sınırsız bir şey mi? Biliyordu ya. Hayraza bak. Yani robotlar bize çarpıp itecek bizi oraya. Ay Alvina evi de götürürsün arada. Ay. Ben biliyordum. Evin temeli.
Şuraya lütfen bir toprak.
Tamam. Şimdi su dolduralım hadi yeter. Suyu nereden alacağız?
Aha. Maalesef burada bir su var.
Kolon ama. Hı, tamam.
Ne? Move funny, move funny. Eh, eh.
Haydi.
I say, oh my God, I stick to it to she. Hello, sudan inek. Su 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 su.
Bayağı bir derin havuz yaptık. Havuzumuz çok derin oldu.
Hoppa.
Şimdi de kızımız çıkamıyor içinden.
Ey. Çıkarız, çıkarız, çıkarız.
Koy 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 her yere su.
Hop. Koy koy için kapat, kapalı kapıyı için kapat.
Balık yok mu?
Bu orta diyorsan, ama çıkabilir diyorsan.
Ay şimdi bu havuza balık falan yok mu? Bırakamaz mı?
So, şurada maalesef. Oy. Zum zum zum. Hey. Toprak koyak. Oy. Aa, boğulacağım ben valla.
Çık hadi.
Oy. Çık. Of. Ay.
Ay Alvina evi de yedin ya.
Oy be. Oy.
Yatak. <laughs> O kadar vurdu ki yatağımız çıktı.
<laughs> Amma da komik.
Şuraya bir şey. Hı. Şuraya da biraz yüzme havuzu.
Tamam.
Şuraya da bir havuz. Allah'ım bunun içine balık koyak. Balık koyak şunun içine.
Tamam, suyu döndürelim.
Ay, hoppala, burada bir tane buraya, bir tane buraya.
Vay be.
Burada bir su var demiştim sana.
Tamam, ben balık bulabilir miyim? Bakayım.
Balık, balık bunların içinde. Biz balık bulalım bir tane.
Alvina. Bir saniye bakabilir miyim?
Hoppala bir tane balık bulacağız.
Ha. O ne, ahtapota mı?
Ahtapot. Ahtapot.
Buradan su alıp götürsek.
Oradan solamayız ki.
Neden? Koskoca göl.
İşte ya bir olta balık tutalım. Bir olta. Ne balığın gelmesini bekliyorum.
Valla bence ahtapot geliyor. At at. At oltayı. Ahtapota bak nasıl geliyor. Geliyor.
Ahtapot böyle.
Bakalım yemi yutacak mı?
Yok artık. Ne var?
Yok. Bak bir dakika bak.
Dur dur. Vurabilirim.
Kaçtı gitti. Balık yok mu ne ya?
Vurabilirim. Öldürdük gel.
Balık yok suda ya. Ahtapot var.
Ha, burada bir şey var.
Ne var?
Onlar oymuş. Gidip şurada balık yakalayacağım.
Hani balık?
Yakalarım. Bir denemişim.
Deneyelim mi?
Denemiştim onu. Sizi görmez sakın.
E tamam da aşkım, bu balık balık seni görmez ki.
Hoppala. Şu balığı da yok. Yanlış. Hop.
Bakalım.
Bekleyelim.
Bence bal gelen yok.
Ben bir suyu atmışım.
Ya burada yumurtaların içinde balık.
Ah, dur ah.
Aa,
Hoppa.
aa.
Oh, balık yakaladık.
Aa.
Çok. <laughs> Balık yakaladık babacığım.
Prensesim balık yakaladı ya. Valla ben de kıza diyorum balık yok. Meğerse varmış suyun içinde.
<laughs> bir, bal bir balık yakaladık.
Ben görememişim.
Değil mi?
Evet.
Bir daha. Daha bekleyelim. Çıkardır.
Bakalım. Şuradan bir şey geliyor ama o ahtapot mudur? Bekle bakalım.
Tam bekle.
Kendi havuzumuza bırakalım diyoruz ama balığı.
Havuz falan yok.
Başka balık gelmedi.
Gelecek gelecek.
Bakalım. Aa, geliyor.
Ah, ah.
Ay, ay tam geliyordu, çekti ya.
At, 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 at. Evet ya. Sen gidiyordun. Güzelmiş ama bir tane var.
Ay geliyordu ya.
Oh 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 oh.
Tamam.
Oh mis gibi.
Ama tamam.
Balon balığı yakaladım.
Balon balığı yakaladık. Hadi şimdi götürüp havuzumuza atalım ya bunları.
Başka.
Atamaz mıyız?
Bir daha, bir daha koyalım. Bir daha, bir daha. Çok heyecanlıyım. Aa geliyor, geliyor. Hoppala. Oo.
Tamam. Üç tane balık oldu. Şimdi havuza gidelim.
Bir daha, bir daha balık.
Hayır hayır.
Tamam tamam.
Alvin hadi götürelim havuzumuza bırakalım.
Havuzumuz, havuz, havuz.
Hadi havuzumuza balıklarımızı bırakalım.
Hoppala, ben nereye yapmıştım en son?
Evet. Biz böyle bu sen de bu balıklar nerede? Hayır. Bunlar da değil mi?
Aa, burada.
Aa burada.
Burada da
Aa.
balığımızı yakaladık. Yeah. Balığı.
Tamam balığı var.
Balık ama balığı, balığı bırakma tuşu yok ki. Balığı
Burada yok mu? Seçtik balığı ama bırakamıyoruz mu? Tamam bırak şimdi elini aldım.
bırakın. Ama dur, aldık da ama
Şimdi atabilir miyim?
atan.
Evet arkadaşlar, Minecraft'ta da bu kadar oynadık. Buraya kadar Alvina ile havuz yaptık, balık yakaladık. Devamını sizin için çekeceğiz.
Ve sizler de bugün keçi oyununu oynamaya karar verdik.
Evet.
Kan kanalımıza abone olun ve like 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 yapın. Abone olun, bol bol beğen yapın, bol bol abone olun.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like yapıp beğeni yapmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. <laughs> Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay arkadaşlarına.
Bu ne ya?
<laughs>
Bu kadar mı oyun ya?